Oğlum önümde KacaKTV var. Oğlum bir dakika, bunu bunu çekmem lazım arkadaşlar. Bunu bunu harbi çekmem lazım ha. Kral bunu çekmeden olmaz. Bunu çekeceğiz. Ya enerjisi yok kral, onlar yenmez. Her türlü yenmez. Oğlum E T S gitti benim. Heh.
Ee,
Dur geldi. Arkadaşlar adam benim ismimi almış. O da yetmez gibi tırımın aynısını yapmış. Bakın KacaKTV. Görüyorsunuz. Aslında bu ben değilim. Bak. Aha bu ben. Görüyorsun bak. KacaKTV bu. Benim bu. Bak sağ sol yapayım. Bak bu benim. Sürüyorum. Önümde de fake'im var. Birebir aynısını yapmış adam. Bak. Adam uğraşmış, etmiş. Bak bu şekilde gelmiş. Oğlum bu nasıl bir tır lan? Adam aynısını yapmış. Oğlum değiştirsene ismini ya. İsmini değiştir. Terbiyesiz. Aynı nickimi almış. Terbiyesiz.
Terbiyesiz.
Terbiyesiz ya. Vallahi billahi terbiyesiz. Ezgi şunu çek, perdeyi çek. Gözünü sevdiğim ya. Yavrum çek perdeyi Allah aşkına çek ya. Ha? Plakada ne yazıyor bilmiyorum ki, bakmadım. He? Yavrum vallahi açık kalsın, bir dur yayın yapıyorum ya. Tamam ta orayı kapat ha, bura kalsın. Abi server. Ne oldu oğlum server'a?
Ne oldu yine?
Kardeşim ban yemez ki adam. Yani ben sonuçta admin değilim, yetkili değilim yani dokunulmaz bir kişi olmadığım için. Adam kaçak değil. Siktir et şimdi KacaKTV lan. Lazi T V var oğlum. Adam olun lan. Tolga abimin hatırına geldi donate. Nerede be Tolga abi? Neredesin be Tolga abi be? Kral senin süreceğin tırın ben ağzına sıçayım ya.
Oo.
Ya abicim.
Evet.
Bak ne demek diyor ya. Vallahi ikiye böleceğim bu adamı ya.
Gel be.
Kardeşim kollarım ağrıyor. Seninle uğraşamam.
Ya bak bak bak.
Kollarım ağrıyor.
Baksana.
Heh. Oy iyi durdum. İnşallah arka taraf durabilir. Var kardeşim. Var. Sende var mı?
Aynen.
Uğur'un on lafından dokuz yalan, biri şüpheli. Harz'ın on lafından yüz tanesi yalan hakim. Bak adam doğruları söylüyor.
Evet.
Adam tanıyor bizi en azından.
Evet.
Helal olsun Burak, katılıyorum. Vallahi helal olsun. Harz kolpa oğlum.
Ne bağırıyorsun oğlum kardeşim?
Harz çok büyük kolpa vallahi.
Ne bağırıyorsun? Kalbimdesin. Ne bağırıyorsun oğlum?
Geç geç hadi geç geç. Al geç al geç geç geç.
Bana
Allah Allah.
Dur bakacağız.
Ulan Samet. Büyük harflerle yazdım.
Bakacağız. Atmış mısın? Maiden orada. Evet atmışsın. İki tane hem de. Niye gözükmemiş bunlar ekranda?
Made in order.
Niye gözükmemiş? Ben sana söyleyeyim mi kardeşim? Bunlar niye gözükmemiş biliyor musun? Çünkü isminin başına bir tane tırnak işareti gibi bir şey koymuşsun.
Niye?
Depo lütfen. Oğlum KacaKTV yürüsene ya. Onunla uğraşıyorsun.
Şey diyeceğim. Kendi, kendi, kendi isminle seslenmen nasıl bir isim?
Hı. Hı. Çok iyi, çok iyi Mesut, çok iyi. İki tane KacaKTV arkadaşlar, düşünün yani. Bir tanesi fazla, ikiyi kaldırmaz server. Admin'e hay yazsana. seksen iki. Aynı anda yazalım.
Ne?
Admin'e Amdin'i yazarsak banlanır mı?
Olur banlar mı?
Ne alaka ya?
Evet, geç yazdım ama yapacak bir şey yok.
Yazsana oğlum, KacaKTV admin'e etiketleyeyim.
Hadi yerse yaz. Harbi yazdım.
Yazdım.
Bien le bonjour messieurs, dames, réunion de Tupperware.
Admin'in şimdi kafa karışacak bak, iki tane KacaKTV var.
Bro, this is Istanbul, Istanbul. I am Turkey.
<laughs> KacaKTV.
Diyor o, o hangisi gelecek? Hangisi ses attı?
Vallahi işte bilmiyorum. Arada beni banlamazlar inşallah.
<laughs> Düşünsene seni banlıyor adam banlamıyor.
Allah Mesut ya.
Ne gülerim bu arada var ya.
Har ne güleceksin lan Kamil?
Gülerim bu arada.
Senin banını açtırdığım günleri unutma kardeşim.
Oo.
Ee, burada bizim banımıza güleceksen ben bir daha yardım etmem sana.
Ee, hayır kardeş.
Ne alaka ya?
Ee, banını açtırdığım günleri unutma Harcığım.
Gece.
Kardeşim bakın buradan bir duyuru geçmek istiyorum. yüz kişi izliyor. Arkadaşlar, trollerin devri geçen ay kapandı. Artık gelemiyorlar. Sağ olsun yetkili kişiler adamların sistemini çökertti. Artık baniledik falan filan yan hesap gelemiyorlar.
Thank you Armin, thank you.
Bitti. Finito. Tamam.
Aha, Bitti.
Bu kadar. Troll devri finito.
He.
He, Emir Sağlık. Aynen. Bugün seni trollemiyorum, hadi iyisin. Eyvallah kardeşim, sağ olasın ya valla. Biliyorsun. Teşekkür ederiz. Süper chat, abonelikler.
Así es como deberían de trabajar los admin. Muy bien, muy bien.
Eyvallah. İşte bu.
Así, limpiando un poco la carretera para que esto vaya fluido.
Welcome to Turkey.
Ahí, ahí. Thank you, admin, thank you.
Ya orada kaç dereceyse burada da aynı bir iki derece oynuyor. Kolpa sıkmayın oğlum.
İzmir serin şu an on dokuz derece falan arkadaşlar hava. İzmir'de on sekiz on dokuz falan. Geçen hafta sıcaktı. otuz falan da geçen hafta. Bu dere on derece düştü bu hafta. İzmir bu sabah he serindi la. Oğlum millet kolpa sıkıyor ya. Bugün araba kırk beş mi? Oha lan. O ne oğlum? Suudi Arabistan'da mı yaşıyorsun? O ne lan? Oğlum YouTube kanalıma abone ol deyince aklıma şey, geçen markete girdim. İsmini vermeyeyim. Abi dedi sen konvoyu yapan abi değil misin dedi. Dedim evet kardeşim.
<laughs>
Konvoy. Abi ben seni izliyorum, tanıyorum falan dedi. Eyvallah, teşekkürler. Konuştuk falan.
Aradın mı abi?
Sonra kasada kız vardı, o duydu. Bir şeyler sordu. Başka reyonda bir kadın vardı. O da ürün diziyordu. O da sordu. Sonra bir kadın çıktı geldi bir anda görevli.
Abi oralar.
Ünlü YouTuber mağazamıza geldi falan diyor. Allah'ım böyleyim ben.
<laughs>
Allah'ım nereye düştüm diyorum bir anda.
Of of of.
Herkes bir şey soruyor. Biri Instagram soruyor, biri YouTube kanalının adı ne diyor falan filan. Dedim abi ben gidiyorum.
Aman abi Ezgi abla duymasın.
Su aldım çıktım. Birkaç bir şey daha alacaktım. Unuttum. Hepsini unuttum. Su alıp çıktım sadece. Her şey kaldı. Gittim başka marketten aldım sonra. Unuttum, bir sürü şey sordular ya.
Ne güzel işte. Şey için.
Vallahi billahi abi.
Insta verdin mi Uğur abi?
Ne?
Insta verdin mi?
Verdim, her şeyi verdim kardeşim. Kartı da uzattım. Al dedim ne alıyorsan şuradan.
<laughs>
Vallahi billahi ya. Bana Steam'den yaz da unutturma. Unuturum ben. Motor gitti. Bana Steam'den yaz da unutturma. Senin... Oğlum önümde ben gidiyorum lan. Önümde ben gidiyorum oğlum.
Lazi özür kanka.
Ben önde gidiyorum şu an bakın. Ee...
Uğur abi Inter'i mi destekliyorsun?
Yok A M D. Harbi diyorum A M D. Intel eskide kaldı kardeşim. Eski bilgisayarım Intel'de. Bu A M D.
Bunu demiyor.
Ne diyor lan? Anlamadım ki. Ne diyorsun?
Inter, Inter, Inter'i mi
Ha
Futbol
destekliyorsun?
Inter.
futbol.
Oğlum futbol desene lan Kamil. Kimle oynuyor?
P S G.
Ha doğru lan. Tamam Inter'i destekliyoruz oğlum.
Uğur abi de Şampiyonlar Finalini hatırlatıyor, kimlerin oynayacağını bilmiyor.
B on iki mi yok? B on iki mi eksik kardeşim?
<laughs>
Inter Barça oğlum.
Parça eğlendi Uğur abi.
Parça parçalandı.
He tamam. Barça elendi oğlum.
Parça seyretti.
Doğru söylüyorsun. Yarı finalde elendi değil mi Barça?
Parçasını seyretti.
Uğur abi izlediği maçı da unutmuş artık.
Inter'ciyiz kardeşim. Inter'de şey var. Hakan Çorbaoğlu var. Onu destekliyorum ben. Harbi kıyak ha.
O da Galatasaraylıdır.
He, Çalhanoğlu pardon, özür dilerim kendisinden.
Oldu mu?
Chat'e adam öyle yazmış da yanlış okutturdu bana. Intari o ebenin iki yedi altı ne oğlum? Basketbol mu lan bu?
Belki belki başka.
Hakan Bey, Hakan Bey severiz. Türkiye maçı ne zaman Çakal? Kardeşim milli maç izlenir ha. Kadromuz çok iyi.
Milli maçları da izlemeyen de ne bileyim ya.
Kadro çok iyi. Milli maçın milli kadro çok iyi bu arada. Nazım önemli değil kardeşim. Yanlış bilgi adamı. Bravo. Beyler bugünlük bu kadar. Yarın da G T A beş olsun. Meyton'un güzel hatırına. B on iki Meyton'un güzel hatırına.
<laughs> Ben ki.
Aynen öyle. Yarın görüşürüz. Sen de ismini değiştir lan KacaKTV. Beyler bu gerçek. Bu sahte bak. Bu adam sürünce peşinden gitmeyin. Tamam mı lan? Ben gerçeğim ha. Sür bakayım bir benzinliğe, peşinden gelen olacak mı? Oğlum bak ben gerçeğim ha, ona göre. Beyler gerçek benim ha. Buradayım ben. Tamam. Bu adamı takip etmeyin. Aferin.
<laughs>
Oğlum bak bu adam kandırıyor sizi ha. Ben gerçeğim bak buradayım. Bu sahte, bu gerçek. Bu sahte, bu gerçek. Tamam. Hadi bakalım. Yavaş. Kaç, kaçından gidiyorsun? Kaçından gidiyorsun? Oğlum sen de gelsene, ne yapıyorsun, uzağa gitmişsin. Oğlum yolu kapatma lan, ban yiyeceğim formatlı. Alo, blokikten raporlasalar ban yiyeceksin ha. La oğlum şunları biraz öğrenin la. La oğlum öyle durma, ban yiyeceğim. Vallahi banlatırlar la. Manyak kaynıyor oyun. Lan blocking'den banlatırlar. Özledim dedin geldik. Cavit ben. Amcan admin değil mi lan senin bu oyunda? Helal. Her gün gel oğlum, her gün gel. Sen neredesin lan? Hiçbir troll gelmiyor artık yayınlarıma. Adam ettim hepsini çünkü. Helal, seni de adam edeceğim ama az kaldı. Beyler ben kaçtım. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Görüşürüz abi.
Eyvallah. Hadi bakalım.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.